Herkese merhaba. Ümit ederim iyisinizdir. Bugün Amerika'dan, Amerika'nın nüfus yapısından konuşacağız. Amerika'da yabancı sayısı bin dokuz yüz otuz yılından beri ilk kez azalıyor. Pew Araştırma Merkezi tarafından yapılan nüfus sayımı verilerinin analizi Ocak ve Haziran ayları arasında yabancı doğumlu nüfusun yaklaşık bir buçuk milyon kişi azaldığını ortaya koydu. Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılan göçmen sayısı gelen göçmen sayısından çok daha fazla ve bu savaş dönemlerini saymaz isek Amerika tarihinde bir ilk. Rakamlar Başkan Trump'ın katı göçmenlik politikasının ister doğrudan sınır dışı etme yoluyla isterse oluşturduğu terör ortamında korku nedeniyle kendiliğinden insanları ayrılmaya yönelttiğinin erken bir göstergesi. Trump, göçmen ülkesi Amerika'nın genetik kodlarıyla oynuyor, onu bambaşka bir şeye çeviriyor. Pew Araştırma Merkezi'nin Ocak-Haziran dönemi nüfus verileri analizine göre Amerika'da göçmen sayısı bir buçuk milyon kişi azaldı. Buna yasal ve yasa dışı göçmen sayılarının ikisi de dahil. altı ay öncesinde Amerika Birleşik Devletleri'nde elli üç virgül üç milyon göçmen var iken Haziran iki bin yirmi beşte bu sayı elli bir virgül dokuz milyon göçmene düştü. Azalma eğilimi sert bir şekilde sürüyor. Bu yılın sonuna kadar azalma muhtemelen üç milyonu aşacak ve büyük ihtimalle elli milyon civarına inecek Amerika'daki yabancı sayısı. Trump yönetimi düşüşten oldukça memnun. Kamu hizmetleri üzerindeki baskıların hafiflediğini söylüyorlar ve iş piyasalarının toparlandığını iddia ediyorlar. Bazı Trumpçı gruplar ise göçmenleri sınır dışı etme hızından memnun değiller. Amerika'nın hala göçmen işgali altında olduğunu iddia ediyorlar ve Trump'tan çok daha sert göçmen karşıtı eylemler, politikalar bekliyorlar. Daha liberal iktisatçılar ve nüfus bilimcilerse bu eğilimin devam etmesi durumunda Amerika Birleşik Devletleri için telafisi güç, tamiri imkansız, olumsuz ekonomik ve demografik sonuçların ortaya çıkacağını öne sürüyorlar. Aslına bakarsak Amerika Birleşik Devletleri diğer birçok batılı ülke gibi nüfus azalması sorunu yaşayan bir ülke. Yani insana, göçmene ihtiyaç duyan bir ülke.
Baby boomer dediğimiz hemen İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki nesil, o kuşak emekli oldukça ekonomide iş gücü açığı her geçen gün büyüyor. Yeni nesiller çocuk yapmaktan kaçınıyorlar. Bir çocuk, en fazla bir çocuk yapıyorlar. Hatta ortalama bir çocuğun bile altına doğru gidiyor. Göçmenler bu açığı kapatıyorlar. Aynı zamanda yabancı göçmenler tarım, inşaat ve sosyal hizmetler gibi Amerikalıların çok da yapmak istemedikleri işleri yapıyorlar. Buna mecbur kalıyorlar, bunları yapıyorlar. Birçok sektörde kritik iş gücü kaynağı göçmenlerden oluşuyor. Dolayısıyla onların sayısındaki azalma bazı sektörlerde kendisini daha ağır hissettiriyor. Toplu sınır dışı etme vaadiyle seçim kampanyası yürüten Trump, göçü azaltmak için çok sert ve kapsamlı önlemler aldı. Meksika sınırında örneğin güvenlik güçleri artırıldı. Göçmenlerin sığınma imkanları sınırlandı. Öyle gelip ben mülteciyim, iltica etmek istiyorum diyenlere o haklar eskisi gibi tanınmadı. Ülke içinde ise göçmen avları başlatıldı. Kaliforniya, Teksas ve New York gibi göçmenlerin yoğunlaştığı yerlerde maskeli ve silahlı göçmen muhafızları gece gündüz baskınlar yapıyor. Göçmenler arasında korku salıyor. Göçmenler sağda solda, orada burada sinmiş vaziyetteler, sokağa çıkmakta dahi korku duyuyorlar. Göçmenlere ayrım gözetmeksizin ağır suçlular gibi davranılıyor. Mesela birisi yakalandı diyelim, onun belgeleri incelenmiyor. Onun yerine sanki en ağır suçu işlemiş gibi gözaltı merkezlerine gönderiliyor, ailelerine haber verilmiyor. Arkadan kişiler kelepçeleniyor ve üç gün sonra, beş gün sonra ailelerinden belki birkaç yüz kilometre uzakta, belki bin kilometre uzakta bir yerde ortaya çıkıyor bu kişiler. Önlemler Harvard gibi, Columbia gibi itibarlı üniversitelerde vize ile okuyan yabancı öğrencilerin vizelerini iptal etmeye kadar vardı. Vizesi iptal edilen öğrenci sayısı şimdiden altı bini aştı. Ayrıca lise ve üniversite öğrencileri ve teknoloji şirketi çalışanlarının vize şartları iyice sıkılaştırıldı. Artık eskisi gibi Amerika kolay vize vermiyor. Vize sıraları da uzadı. Vizede onay alabilen, kabul alabilen kişilerin oranı da çok azaldı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan en son açıklamaya göre bakanlık çoğu Amerika dışında elli beş milyondan fazla vize sahibinin kayıtlarını inceliyor. Bu reysen yapılan bir inceleme. Bakan Rubio bundan sonra dedi, vize verdiğimiz herkesin Amerika Birleşik Devletleri'ne gelme şartlarını taşıyıp taşımadığını sürekli olarak inceleyeceğiz.
İnceleme kriterinin başında ise İsrail ve Gazze konusundaki görüşleriniz geliyor. İnternette İsrail'i eleştirdiyseniz Yahudi düşmanı olarak veya Amerika Birleşik Devletleri dış politikasına zarar veren kişi olarak tasnif edilebilirsiniz. Bu da vize almanızı imkansız hale getirebilir veya zaten bir vizeniz varsa bunun iptaline yol açabilir. Göç karşıtları ise alınan bu önlemleri biraz önce de söylediğimiz gibi yetersiz buluyorlar. Daha sert, daha vahşi önlemler alınmasını istiyorlar. Örneğin göçmen karşıtı ve Sound Public Policy Institute adlı bir düşünce kuruluşunun başkanı olan Kevin Lin, göçmenlerin Amerika Birleşik Devletleri'nin altına oyduğunu ve hala da oymaya devam ettiklerini iddia ediyor. Hiçbir şey değişmedi aslında diyor Kevin Lin. Göçmenler yeşil kartla, çalışma izniyle veya kaçak yollarla Amerika'ya akmaya devam ediyorlar. Bu da Amerikalı işçileri olumsuz etkiliyor diyor Lin. Trumpçı yorumculara göre göçmenlerin azalması Amerikalı işçilerin hayatını kolaylaştıracak. Maaşlar artacak. İşçilere daha çok değer verilecek. Daha kolay iş bulabilecekler. Ayrıca mülteciler ve göçmenler nedeniyle artan kamu harcamaları Amerika'nın asıl sahiplerine, vatandaşlara harcanacak. Pew'ün baş nüfus bilimcisi Jeffrey Posel ise bu yıl Amerika'da gelen yabancılar ile çıkan yabancılar arasında net ve çok büyük bir fark olduğunu, Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin yirmi beşte negatif göç aldığını söyledi. Yani Amerika göç vermiş oldu. Ayrıca Posel'a göre ilk altı ay için kendilerinin bulduğu bir buçuk milyonluk azalma çok daha yüksek olabilir. Çünkü diyor Posel, tahmin edilmesi çok güç, belgesiz göçmenler var. Biz bunları hesaplayamadık. Bunlar bizim hesaplarımızın içerisinde değil. Belgesiz, iz bırakmayan o göçmenler kendiliklerinden geri döndüler veya Amerika'daysalar sınır dışı edilmek istemedikleri için kendiliklerinden gönüllü olarak ülke dışına çıktılar. Oysa ki diyor Posel, bizim gözlemlerimiz Amerika'dan en büyük çıkışın belgesiz göçmenler arasında yaşandı. Yani Amerika'dan bu yıl ayrılan kişi sayısı muhtemeldir ki bir buçuk milyonun çok çok üzerinde, belki de üç dört milyon gibi bir rakam. Amerika Birleşik Devletleri buna benzer bir negatif göç örneğini bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yaşamıştı. Büyük buhran yıllarında yaşamıştı. Ekonomik çöküşün ardından çoğu zorlayıcı geri dönüş programları kapsamında dört yüz bin ila bir milyon arasında Meksikalı ülkelerine geri gönderilmişti veya kendi istekleriyle mecburen gitmişlerdi.
bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Amerika'da büyük bir işsizlik dalgası söz konusuydu. iki bin yirmi beş Amerika'sı ise bin dokuz yüz otuzların Amerika'sına benzemiyor. Şu anda Amerika'da yapısal işsizliği bir yana bırakacak olur isek işsizlik yok gibi bir şey. Tam aksine firmalar işçi bulamamaktan şikayetçi, pek çok sektör işçi eksikliği nedeniyle potansiyel büyüme seviyesine ulaşamıyor. Bu nedenle Trump eleştirmenleri, Trump'a muhalefet edenler giden göçmenleri çok yakında mumla arayacaklarını iddia ediyorlar. Trump'ın göçü azaltma politikasında ne kadar ileri gideceği herkesin merak konusu. Çünkü iktisatçılara göre Amerikan ekonomisi hem vasıfsız hem de yüksek kalifiye işçilere büyük ihtiyaç duyuyor. Amerikan ekonomisi her çeşit işçiye ihtiyaç duyuyor. Hiç vasfı olmayanlar, az vasıflı olanlar veya çok yüksek düzeyde kalifiye olanlar. Hepsine Amerikalı firmaların ihtiyacı var. Brookings Enstitüsü'ne göre göçte yaşanan hızlı düşüş ağır ekonomik hasarlara neden olacak ve bu da çok uzun bir periyotta değil, çok kısa bir sürede kendisini belli edecek. Uzmanlar önümüzdeki üç buçuk yıl boyunca Trump'ın sert göçmen karşıtı politikalarını sürdürebilecek yasal altyapıya ve bütçeye sahip olduğunu söylüyorlar. Bu da göçmen sayısında devam eden bir düşüş sarmalına neden olabilir. Göçmenler artık Amerika'ya daha az gelmeye başladılar. Bundan sonra da bu e, azalma devam edecek. Buna ek olarak Amerika'daki göçmenler de hayatın kendilerine zehir edilmesi nedeniyle daha fazla sayılarda ülke dışına çıkmak zorunda kalacaklar. Bu da Amerika'nın rekabet gücüne, küresel rekabet gücüne ağır darbe vurabilir. Bol ve yetenekli iş gücü Amerika Birleşik Devletleri'nin şu ana kadarki en önemli rekabet gücü kaynaklarından biri olmuştu. Amerika şimdi bundan mahrum olacak gibi görünüyor. Kötümser analistlerin en büyük korkusu ise Trump politikalarının üstün zekalı ve üstün becerikli yüksek vasıflı beyinleri Amerika'dan kaçırması. Çünkü Trump bu konuda bir ayrım yapmıyor. Harvard gibi üniversitelerde okuyan yabancı öğrencileri bile engellemeye çalışıyor. İkinci sınıf öğrencileri, üçüncü sınıf öğrencileri, birinci sınıfı yeni bitirmiş öğrenciler, bunların dahi vizelerini iptal ediyor Trump ve önümüzdeki günlerde bu iptallerin artacağını söylüyor. Oysa son elli yıldır, altmış yıldır Amerikan ekonomisinin itici gücü dünyanın en iyi beyinlerini Amerika'ya çekmek oldu. Amerikan malı pek çok icat yabancılar tarafından icat edildi. Amerika'dan kaçan beyinler sürpriz bir ülkeye kaçarsa, eğer bu fırsatı değerlendiren bir ülke, bir coğrafya Bu insanları kendisine çekmeyi başarırsa Amerika'nın yeniden o eski çekim gücünü yakalaması imkansız da olabilir. Trump ise bu uyarıları umursamıyor. dört Ağustos'ta Truth Social'da paylaştığı bir mesajda Trump, verilen sözleri tutuyoruz dedi. elli yıldır ilk kez negatif göç yaşanıyor bu ülkede dedi. Bunu gururla söyledi. Kutlama yapar gibi söyledi. Kısacası Trump için her şey yolunda, mükemmel gidiyor. İç Güvenlik Bakanı Kristi Noem ise geçen hafta bir basın açıklamasında belgesiz göçmen nüfusundaki azalmanın kamu hizmetleri üzerindeki baskıyı azalttığını, yerel iş piyasalarında belirgin bir canlanma yaşadıklarını iddia etti. Yani İç Güvenlik Bakanı Noem de göçmenlerin gidişini kutlayanlar arasında. Nüfus bilimciler Trump'ın göçmen karşıtı radikal politikalarını akılcı bulmuyorlar. Örneğin Güney Kaliforniya Üniversitesi'nden demografi profesörü Dowell Myers, Amerika'nın yaşlanan nüfusunu hatırlatıyor. Giderek diyor Profesör Myers, daha fazla altmış beş yaş üstü insanımız var ve bu sayı her geçen gün biraz daha artıyor. Amerikalıların iş gücündeki payı her geçen gün azalıyor. Yeni doğan bir bebek bize yirmi yıl boyunca yardımcı olamaz. Yani bugün çocuk sayısını artıralım desek ve bunu başarsak yirmi yıl boyunca bu çocuklar çalışmayacaklar. yirmi yıl sonra Amerikan ekonomisine belki işçi olarak, mühendis olarak ne bileyim katkı verebilecekler. Ancak diyor Dowell Myers, genç bir göçmen bize hemen yardımcı olur. Yani Amerika'nın insan ihtiyacı var. Her kademede insan ihtiyacı var. Ve bu açığı sizin nüfus doğurganlık oranınızı artırarak çözmeniz mümkün değil. Zaten onu artırmanız da pek mümkün gibi görünmüyor. Hazır yurt dışından insanları buraya getirelim ve o insanların emeğinden yararlanalım diyor demografi profesörü Myers. Myers'a göre göçmen düşmanlığı yapanlar bunun karşılığını gündelik hayatlarında kısa süre içerisinde görecekler. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu yılın başında on dört milyon kaçak, belgesiz ve buna benzer göçmen bulunuyordu. Ülkede restoranlar, çiftlikler ve sosyal hizmetlerde pek çok pozisyon bu kaçak göçmenler tarafından dolduruluyordu. Trump yönetiminin gümrük ve göçmen muhafızlarının acımasız baskınları sonucunda göçmenler işlerine gitmemeye başladılar ve işlerde ciddi aksaklıklar baş gösterdi.
Belgesiz kaçak göçmenler Amerika Birleşik Devletleri'ndeki toplam yabancı göçmen sayısının yaklaşık dörtte birini oluşturuyor. Ve bunların iki virgül üç milyonu Kaliforniya eyaletinde, iki virgül bir milyonu Teksas'ta, bir virgül altı milyonu ise Florida eyaletinde yaşıyor. Pew'e göre ülkede göçmen sayısında asıl patlama iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında yaşandı. Bazı eyaletlerde göçmen sayısı iki katına çıktı. Amerika'da on dört milyon yasal belgesi olmayan göçmen var. Ama bu insanların yaklaşık yarısı Amerika'da en az on yıldır bir şekilde yaşıyor. Kendilerine burada bir hayat kurmuş durumdalar. Amerika'da doğan dört virgül altı milyon çocuğun ise anne babasının da resmi belgeleri yok. Yani vatandaşlık belgeleri bulunmuyor. Amerikan yasalarına göre yasal süreç bitene kadar Amerika'da kalma hakları olan kaçak göçmenler eskiden bu süreyi dışarıda normal hayatın içinde geçiriyorlardı. Yani Amerika sınırını geçiyorsunuz, Amerikalı yetkililere gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ben buraya iltica edeceğim. Bu kendi geldiğim ülkede büyük sorun var. Mesela Venezuela'dan geliyorsunuz veya Haiti'den geliyorsunuz. Ben Amerika'ya iltica etmek istiyorum diyor şahıs. Mahkeme açılıyor, dosya açılıyor. Yıllar sürdüğü için o kişi mahkemesinin sonucunu dışarıda kaçak göçmen gibi geçiriyor. Yani tırnak içinde kaçak göçmen, belgesiz göçmen gibi görünüyor ama aslında süreci bekleyen kişi. Şimdi ise Trump yönetimi kaçak göçmenleri zorla gözaltı merkezlerine götürüyor. Öyle sokakta dolaşamazsınız diyor. Bir yerde çalışamazsınız diyor. Gözaltı merkezlerinde duracaksınız. Göç merkezleri kuruyorum diyor. Ve orada beklemeye zorluyor. Hali hazırda gözaltı merkezlerinde en az altmış bin göçmenin tutulduğu sanılıyor. Bu merkezlerde koşullar da pek insani değil. Maskeli görevlilerce gözaltına alınan ve apar topar gözaltı merkezlerine gönderilen göçmenler bazı örneklerde evlerinden yüzlerce kilometre uzağa gönderiliyorlar. Ailelerine günlerce haber bile veremeyen bu kişiler gözaltı merkezlerinde göz korkutan muamelelere şahit oluyorlar. Trump yönetimi yabancıları, göçmenleri korkutmaya çalışıyor. Kendiliklerinden bu insanlar Amerika'yı terk etsin istiyorlar. Bir suçlu gibi bu merkezlerde tutulan göçmenlere idare tarafından hızlı sınır dışı edilme teklifleri yapılıyor. İmzala bu kağıdı, biz seni gönderelim. Hızlıca gönderelim, böyle hapishane şartlarında daha fazla yaşama deniyor.
Ve pek çok kişi de bu koşullarda yaşamak istemediğinden bu teklifleri kabul ediyorlar. Tüm kağıtları bazen okumadan imzalıyorlar. Fakat birçok örnekte bu da çare olmuyor. Çünkü yönetim göçmenleri sadece geldikleri ülkelere göndermiyor. Pek çok örnekte göçmenler üçüncü bir ülkeye, örneğin Güney Sudan'a veya El Salvador'a da gönderilebiliyorlar. Göç gözaltı merkezlerinin sayısı ve kapasitesi her geçen gün artıyor. Ülkenin dört bir yanında dev hapishaneler beliriyor. Trump'ın en büyük icraatı Amerika'daki hapishane ve gözaltı merkezlerini artırmak olacak gibi duruyor. Göç ve gümrük muhafızlarının da sayısı artırılıyor. I C E olarak bilinen bu kolluk gücü gece gündüz yaptığı baskınlarla herkese korku salıyor, terör üretiyor. Analistler Trump'ın asıl istediğinin de bu olduğunu söylüyor. Yani korku iklimi oluşturmak. Herkesin kendisinden korkmasını istiyor Trump. Henüz haklarında karar alınmamış milyonlarca belgesiz göçmen sokağa çıkamıyor, evlerde, depolarda, akrabalarının yanında saklanıyorlar. İnsan hakları grupları geçmişte istisna olan örneklerin artık rutin hale geldiğini ve pek çok göçmen aile için hayatın korku filmine döndüğünü iddia ediyorlar. Analistler göçmen baskınlarının ve gözaltıların kışa doğru daha da artacağını düşünüyor. Aynı şekilde henüz yasal oturum belgelerini alamamış göçmenlerin ülkeyi terk etme hızlarında da bir artış bekleniyor. Uzmanlara göre pek çok göçmen şu anda Amerika'yı terk edebilmek için para biriktiriyor. İnsanlar Güney Sudan gibi ülkelere veya Haiti gibi geldikleri sorunlu ülkelere geri dönmek istemiyorlar. Bunun yerine daha sorunsuz başka ülkelere kendi imkanlarıyla dönmeye çalışıyorlar. Trump da zaten bunu istiyor. Korkutulan insanların kaçmasını bekliyor. Yeni düzenlemeye göre bir kişi gönüllü olarak Amerika'yı terk edecek olur ise Amerikan hükümeti ona uçak bileti veriyor. İki kayıtlı bagaj hakkı da veriyor. Bir de cebine bin dolar kadar nakit para koyuyor. Sonuç olarak göçmen ülkesi Amerika Birleşik Devletleri kısa sürede göçmen cehennemine döndü. Trump'ın maskeli ve silahlı adamları sokak ortasından adam kaldırıyor. Korku iklimi pek çok alanda olduğu gibi göç konusunda da Amerika'ya hakim oluyor. Bildiğiniz Amerika'yı unutun. Trump ülkenin kodlarıyla oynuyor. Önümüzdeki aylarda ve yıllarda büyük ihtimalle Trump Bu politikalarını uygulayabilmek için ülke dışından Amerika'nın içine asker çekecek. En fazla asker çekilecek yerlerin başında ise Avrupa geliyor. On binlerce Amerikan askerinin Avrupa ülkelerinden Amerika'ya, eyaletlere gönderileceği ve bu göç konusu başta olmak üzere çeşitli konularda Trump'ın Amerika'daki sopaları haline dönüşeceklerini söylüyor. Böyle iddialar var. Amerika bildiğiniz Amerika değil artık dedik ve her geçen günde o bildiğimiz Amerika'dan çok az şey kalıyor. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.